Evet arkadaşlar, merhaba. P U B G Mobile oynayacağız. Evet. İlk, ilk videom. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, biraz zor olacak ama.
My heart's full of flames.
Bu şarkıyı herkes bilir. Arkadaşlar görüntü kötü mü ya? Arkadaşlar dört hocam kaldı. İki. Şöyle. Ben sadece size göstereceğim şöyle küçük küçük. Gelmeyeceğim. Böyle. Ölünce yok. Ah, tamam. Sıkıntı yok, devam. Arkadaşlar bir yandan video izlediğim için size bir rahatsızlık oluyorsa özür dilerim. Evet. Lan bakayım ben.
Arkadaşlar etkinlik etkinliğe atlıyorum. Ondan sonra şuraya atlayacağım. Yani gideceğim. Gidebilirsem. Arkadaşlar ben bir el atmıştım. Size video atamadım ama. Video atmayı daha yeni öğreniyorum. Çünkü arkadaşlar ben eskiden çok video çektim böyle. Ama video atmayı bilmiyordum ve atamadım. Ben ondan sonra atamadığım için sildim. Ve benim bütün videolarım gitti ve ben eskiden dört yıl önce yani hayır iki yıl önceye gidelim. O zamanlar ben çok iyi oynuyordum. Herkesi yeniyordum. Parça pinçik ediyordum. Yani ne bileyim herkesi yeniyordum işte. İşte o zamandan beri video çektim. Ama hayır bir yıl video çektim. Ama çok video çekmedim. Çünkü anladım artık atamıyorum yani. Ondan sonra bıraktım ben de. Şimdi öğrendim. Paylaş'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra YouTube'a tıklıyorsunuz arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar öleceğim. Bir şey olmaz değil mi? Bekleyin. Oğlum ben niye bu kıyafeti aldım? Durun ya. Süt almadım bildiğiniz ya. Ne avradını? Ne yapıyorsun lan? Bot da yani. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi oraya verdi. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ben sekiz yaşında küçük bir çocuğum. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ben sadece video çekmek istiyorum. Ha isterseniz de atmayın bu arada. Benim umurumda yani umurumda olmaz değil de isterseniz atmayın yani. Benim kulaklığa bir şey oldu. Aa, delireceğim. iki bin lira kulaklığa ne oldu ya?
İnşallah ben de S iki G Barış gibi olacağım. Ya da geleceğim onun takımına. Evet, şu an kötü oynuyorum zaten. Kaç yaşındayım söyledim yani. sekiz yaşında. Zaman geçiriyorum şu an. Geldim. Ha, biraz konuşmadım evet arkadaşlar. Konuşmama sizi rahat ettirir. Aa, ne, ne oluyor? İşte bunun yüzünden konuşmadım arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor.
Oo, Mina. Kanka bu ne lan? Oğlum bulutu ben alacaktım. Şimdi onun için geldim. Adam açmış zaten. Ama bayağı iyi çıktı. Geldim. İndi. Nereye indi? Hayır. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Üç tane şeyim var lan. Siz hayırdır? İzleyicilerime video çekiyorum lan, bekleyin. Oğlum arkaya vuramadım lan. Yok artık ya. İki dakikalık D P oynayış. Gel gel. Sen mal gibi gel bana gel. Bekle. Arkada. Arkadaşlar sizin için ölmeyeceğim. Ben bunu bugün üçüncü yapışım lan. Oğlum çok iyi ya. Bu arada bir tane daha vardı, onu da alacağım. Yukarıdaydı hatırlıyorsanız videodan geriye sarıp yapabilirsiniz.
Oraya gideceğim de nereydi oraya işte? Ezberleyebilir miyim? Heh, bura. Burada bir tane daha yok muydu oğlum? Ha, yok mu? Geriye sarmayın. <laughs> E, e şimdi ben naneyi yemedim mi? Ölürsem yine böyle ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Allah belanı. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan gideyim bence ya. Yoksa bizi, bizi burada parça pinçik edecekler. Hepsi bot bu arada farkındaysanız. Oğlum ben bir keskin nişancı alacağım. Ondan sonra şey alacağım. Neydi onun adı? Ee, sekiz x dürbün alacağım. Bir de şunların mermisinden alacağım. Bitti. Bu kadar. Kendimi bırakmak istiyorum ya. Oğlum daha adam gelmesin artık yani. Arkadaşlar bu arada görüntü ne ya, ben anlamadım. Bu video çekmişim az önce ya. Çok kötüydü. İnşallah böyledir sizde de. Bu ne arkadaşlar? Siz bunu biliyor musunuz? Lütfen söyleyin. Bu ne? Kaynak tabancası da kapı mı kırıyor bu? Ne yapıyor ya? Şey mi yapıyor acaba? Adamı öldürür mü lan bu?
Ne işe yaradığı umurumda değil aslında. sekiz x'e param yetmiyor. Hayır, iki para lazım. Hayır ya. Delirtici sinir. Abi delireceğim şu an. İki para lazım. sekiz x almadan olmaz bu arada arkadaşlar. sekiz x bence silah kullanılmaz yani. Keskin nişancı yani. Aha buldum ya. Sonunda. Çok uzağa gitti adam, buldum. Allah belanı. Öldü sanıyorum iki saattir ya. Oh sonunda. Bismillah. Ne yaptım lan? Ama daha vallahi gitmem. Biliyorsunuz yani. Şu an beyniniz varsa bir daha gidip para alıp da ondan sonra mermi alıp da gelme birazcık uzun sürer. Şimdi yürüyerek gitmeyeceğim orada, araba arayacağım derken drop. Drop'u kesmeye gideceğim. Drop'u buradan alır mıyım? Biraz daha gitmem lazım. Özelliğim bitti. Dolmuştur. Hadi. Ağzına tüküreyim ya. Bitti. Şu an şöyle bir dans edelim de. Zafer dansı, on kill zafer dansı. Devam devam. Adam çıkarsa önümüze yedik. Gittik.
Oo. O ne oğlum? Ne yapıyor lan o? Aa, ilk de gördüğümüz adam. Yemin ederim başa sarın. Başa sarın. Arkadaşlar beni alır o. Beni alır o. Bekleyin. Beni alır o. Kendisini kaldırıyor şu an. Kaldırmıyor mu lan? Aa, kaldırmadı. Kaldırma şeyi yok herhalde. Burada onda A V M gibi bir şey vardı. Arkadaşlar lütfen başa sarın, benim yanımdaydı adam. Adam benim yanıma gelmişti. Drop'a mı gidiyordu lan o? Drop'u sömürmüş. Oo, A M R. Zaten beni alamazmış. Zaten beni alamazmış arkadaşlar. Anladınız mı olayı? Tek sadece A M R ve şeyi var. Neydi onun adı? Gördüğünüz gibi. Oğlum ezikmiş lan. Keşke öldürmeseydim. Vallahi ne diyeyim yani. Adama yazık oldu. Ama bana ne yani? Adam da o zaman önüme çıkmasaydı. Ben gider bu arada. Şimdi araba bulacağız bir de ya. Arabası var mıdır? Aa, araba yeri. Araba gördüm. Arkadaşlar gerçekten e, başa sarın bu arada. Adam orada bana şey yapıyordu. Gösteriyordu falan. Bak benim bu, bu var. Bana sıkmaya çalışıyordu. İşte o adam. Geldi şimdi ben onu aldım. Adam lan. <laughs> Hadi gidelim. Ölürsem kızmazsınız herhalde. Bunun yüklemesi çok uzun sürüyor ya. elli dakikalık şey yükleyeceksen elli dakika sürüyor. Böyle bir zorluğu var işte bunun. Ee, dön. Ana dön.
Dönmedi iki saattir. Dur, dönmeseydin keşke. Ben niye döndüm ki? Durun ya. Keşke dönmeseydim. Gidiyorum. Ananı avradım. Suya girecektik. Aha, e ben nasıl geçeceğim buradan? Oğlum beynim karıştı ha. Şey varmış, köprü varmış ya. Delireceğim. Mantarı tutak mı bu arada? Bence mantarı tutak. Değil mi? Ama şu mantarı tutak. Buraya çok gelecekler belli. Biliyorsunuz zaten bura Barışçı. En çok eski, bak eski P U B G Mobile oyuncuları, eski Barışçı'yı e, Barışçı'yı izleyenler bilir kanka, burada bir fightlar olmuştur. A M R fightları, A V M fight- fightları çok oldu be. Ah be. Oğlum kimse mi yok burada? Ah, buggy. Panda da var. Ama sanmıyorum orada birisinin olacağını. O- onu geldi. Geçti gitti lan. Geliyor. Oğlum ne oluyor? Ben size dedim. Bunlar bana ayin yapıyor bence.
Arkadaşlar ben burada öleceğim ya. Arkadaşlar harbiden aldım ha. Nasıl lan? Bak bak buggy'yi gördünüz değil mi? Buggy'yi görenler gördü şu an. Şuraya geçti. Bak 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 bak. Alıyor orayı. O buggy'yi oraya alsın, tamam mı? Aha. Ağzına sıçayım, ne oluyor? Küfür ettiğim için özür dilerim. Arkadaşlar ben buradan kaçacağım ya. Lan seni öldürdüm mü ben, ne yaptım ha? Yaşıyor musun lan? Oğlum ya. Çok delice oynadım, gördünüz değil mi? Adam beş kere falan bana şey attı oğlum. Altıma sıçtım oğlum ya. Yemin ederim korktum yani. Ne yapayım? Biraz açıkta durdum değil mi ya? Motor geliyor mu gidiyor mu? Aa, adama bak.
Kanka ben öleceğim mi, ölmeyeceğim mi, ne oluyor ya? Ölecek gibi görünüyorum çünkü çok kişi var. Yani ben tek kişi oynadığıma şükür edin arkadaşlar. Dört kişi oynasam bana bomba atmışlardı şu an yani. Gel kardeşim. Kar kanka. Bu kadar. yüz doksan dört metre vuruş K oynuyoruz bildiğiniz. Ananın bak kanka şuraya almamız lazım. Yemin ederim oraya almamız lazım, gördünüz. Adam geçti oradan. Şura. Evet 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 evet. Küçücük bir gördüm. Görüntü kötü olabilir. Ben gördüm ama. Ben gördüm ama şurada da var. Onun avradını bacının dediğini seveyim. Oo, benim kilimi çaldılar. Çaldılar mı? Çaldılar mı oğlum? Çalmamışlar. Kendilerini doldurmuşlar. Bitler. Aha adam olun lan. Oğlum arkada savaş oluyor. Arkada büyük savaş var. Oo, oy, arkadaşlar bunu atmazsam olmaz. Aa, ne oluyor? Hayır. Hayır arkadaşlar. Yere atmış. Arkadaşlar sayılsın. Beşinci olduk be. Hadi be. Çok güzel maç attık lan. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bekleyin, durduracağım. Buraya bakmayın lan. Durun arkadaşlar.